Herkese selamlar. ATV'nin pazar günlerinin neşesi, sabahların mutluluğu olan Nihat Hatipoğlu programına hepiniz hoş geldiniz.
Nihat Hatipoğlu filmine hoş geldiniz ve sorular gelsin.
Nihat dede, Nihat dede.
Çocuğum gelsene.
Nihat dede, bir tane çocuğun portakallı şekerini yaladı. Günah sayılır mı?
Sen ona şeker alırsan günah sayılmaz.
Tamam ya.
Nihat Hatipoğlu. Benim karım hasta. Bacakları şey olmuş. Bacakları kırılmış. Namaz kılmayı çok seviyor da.
Hı.
Ondan sonra gelmiş Hayri abiye, bizim komşu. Hayri abiden cama balkondan atmasını istemiş. Günah ona mı sayılır, Hayri abiye mi?
Bir daha söyle.
Şimdi benim karım bacakları kırılmış.
Ha. Hı.
Namaz kılmayı da çok seviyor. Namaz kılmazsa eğer intihar ediyor.
Hı.
Ve Hayri abiye söylüyor, komşumuz Hayri abi. Hayri abiye söylüyor. O da balkondan aşağı atmasını istiyor onun. O da balkondan aşağı atıyor.
Atıyor.
Günah ona mı yoksa Hayri abi?
İkisinin de günahı oluyor.
Wow.
Çünkü senin kadın atmayı istiyor, onun günahı oluyor. O da atıyor, onun da günahı oluyor. Atmamız gerekiyor.
Hocam, hocam, hocam.
Efendim yavrum gelsene.
Hocam, hocam şimdi ben bir tane yolda kedi gördüm. Bana saldırır diye kafasına taş attım. O günah sayılır mı?
Kedim ne oldu?
Mi. Mi.
Kafana ne oldu senin?
Kafama taş attı. Mi.
Niye attın?
Ya Nihat dede bana saldırıyor sandım. Ve kafasına meyve gibi taş attım. Kocaman bir taş.
Günahım var. Bunu kaç kere yaptın?
9999 kere yaptım hocam.
Günahın çok.
Nihat Hatipoğlu programı bu kadardı. Bir dahaki video için 100 yok ya. Ben like abone istemiyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuza gelene kadar hoşça kalın.